Eviniz çok güzelmiş.
Teşekkürler. Akşam için balık hazırlattık. Dilerim seversiniz.
Severim. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Ben bir ellerimi yıkayabilir miyim önce?
Tabii.
Ben size göstereyim isterseniz.
Olur.
Çabuk örtüleri getir Gözde.
Ne oluyor? Çık dışarı. Çık! Ne arıyordun Bodrum'da?
Şimdi
Bodrum'un yasak olduğu sana söylenmedi mi? Ne işin vardı Bodrum'da?
ben aslında yukarıya çıkmak istemiştim. Leyla'ya yemek götürecektim.
Kim söyledi sana Leyla'ya yemek götürmeni? Ayrıca bu Leyla'nın yiyeceği yemekler mi?
Ben sana o tepsiyi masaya götürmeni söyledim. Ayrıca o asansör yukarı çıkmıyor.
İyi ki yanlışlıkla benim yolum düşmemiş oraya Emirhan Bey. Siz bu kadar kızdırdığına göre sizin için çok önemli olmalı.
Tamam. Buyurun bahçeye çıkalım.
Nehir Hanım, hiç zahmet etmeyin. Bana lavaboyu gösterebilir misiniz?